Of ya of ya, ne yapacağım ben, ne yapacağım? İlk Sümeyye'yi çağırdım, o gelir birazdan. Nina, ay düştüm, kapı çaldı, gidip açayım. Hoş geldin Sümeyye. Hoş bulduk Barbie. Ne oldu ki, neden beni çağırdın? Gel gel şu içeri bir gel. Anlatayım sana. Ee, merhaba Barbie. Merhaba merhaba. Şey Sümeyye. E, Barbie beni neden çağırdın? Şey, ben arkadaşlarımla kampa gidecektim de deniz kenarına daha gideceğiz. Orası soğuk olacakmış. Ben de yazlık kıyafetlerim var. Ben kışlık kıyafet alışverişi yapmadım. O yüzden beni kalın giydirir misin diyecektim. Tamam, olur. Olur deme arkadaşlar. Hadi Barbie'ye yardım edelim. Şimdi senin bu üstündekiler ne ya, incecik. <laughs> Nasıl takım uydurmuşsun Barbie? Sen git üstünü çıkar gel. Şimdi kumaşı kalın olan bir şey. Bununkisi kalın. Bu örnek olabilir. Şununki de kalın ama kolları yok bunun. Kolları olsun bari. Bunun kolu, kolu da var. Hem kumaşı da kalın. Hmm, bunun da kolu yok. Hmm, doktor kıyafeti olmaz daha da. Şu da örnek olabilir. Ver bunlardan seçsin. Yanında da yedek bir tane götürsün. Sümeyye, hadi bir tane kıyafet ver. Hadi ver işte bir tane. Çıkarttım üstüme, mayomu giydim. Hmm, hangisi güzel? Şu güzel. Tamam. Hmm, bunu giy gel o zaman Barbie. Ben Barbie'ye götüreyim. Barbie'ye kıyafetim vardı ama şu dağınıklığa bak. Ah Barbie. Giydim ama bu ince değil mi kampa? İnce ince. Ben üstüne bir şey vereceğim. Bak burada ceketin var. Al bunun üstüne giy. Tamam giyeyim. Ay. Hop işte giydin. Şimdi ayakkabı. Bu mu? Bu mu? Hmm. Yoksa bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Ve bu mu? Ah ben bir türlü ayakkabılarım bitmedi. Şimdi bu çok büyük değil mi? Yürüyemezsin dağlarda. Bakar mısınız topuna? Ben böyle bir şey asla giymem. Şu kutuya atalım. Bu çok dik. Ondan daha dik. Bu zaten biraz önce çıkarttım. Bunu kim getirdi? O benim en sevdiğim ayakkabım ama Sümeyye. Efendim bunlar da aynı şekilde yüksek. Bunlarla zaten yürüyemezsin. Bunları giy bence.
Hop hop. İşte giydin. Şimdi çantanı hazırlayalım. Ver, bavulun nerede? Bavulun yok. Şuna koy. Buna mı? Peki. Yanına yedek olarak şu kıyafeti al. Ve bunu. Bir de şu sarıyı. Yanına küçük tokalar al. Şöyle çanta şeklinde. Cüzdanını al. Hmm, bir tane terlik al. Tarak ayna al. Kolonya al. Hmm, başka başka. Havlunu al. Bir tane tişört al. Mayonu al. Başka ne alabilirsin? Toka al. Yanına yedek. Şöyle dört tane yedek toka. Ve günlük losyon. İyi hadi sen parfüm istiyordun. Bir tane de parfüm koyayım. Ruj. Barbie. Barbie lip balm. Peki lip balm oldu ama ruja gerek yok. Çok ağır yapmıyorum. Böyle hafif. iki kilo yeterli. Tamam Barbie. Hazırsın gitmeye. Hoşçakalın arkadaşlar. Barbie sizce kampta neler yapacak? Onları yorumlara yazmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İçten içe dileklerimle sizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizce ben kampa kimlerle gidiyorum? Yoksa benimle mi gidiyor, yorumlara yazın.